Merhaba, ben Tren Bob. Ben rayların üstünde giderim. Yolcular içimde oturur ve çok uzak yerlere gidebilirler. Ben ayrıca bir yerden diğerine yük de taşırım. Hadi gidip diğer ulaştırma türlerini öğrenelim. Bakın, işte bir araba.
Merhaba Bob. Piknik yapmaya gidiyorum. Görüşürüz Bob.
Bakın çocuklar, o bir polis arabası. Sen ne yaparsın Bay Polis Arabası?
Polis memurları hırsızları yakalamak için benim içimde oturur.
Bu cesur bir görev. Haksızlığa karşı savaşmak. Nereye gidiyorsun itfaiye arabası? Nedir bu acelen?
Yangının içinde kalmış insanlar var. İtfaiyecilerin yardımıyla onları kurtaracağım.
Bakın, bir ambulans geliyor.
Hasta ve yaralı insanları hastaneye taşıyacağım.
Sen ne yapıyorsun çöp kamyonu?
Ben çöpleri toplayacağım.
Şuraya bak. Bu bir forklift ve buldozer. Merhaba çocuklar. Ne yapıyorsunuz?
Merhaba Bob. Ben engelleri kaldırarak forklifte yardım ediyorum. Merhaba Bob. Ben yüklemeye ve boşaltmaya yardım ediyorum.
İyi işler çocuklar. Helikopterin uçarak gidişine bir bakın.
Güle güle Bob.
Merhaba çekici kamyon. Sen ne yaparsın?
Ben hurda ve çalışmayan araçları çekerek götürürüm.
Umarım sizler de çeşitli ulaştırma araçlarını öğrenirken eğlenmişsinizdir.